Arkadaşlar bu bizim gece kızımız. Artık iki yaşında. Tamamen kendine yerli güzel kızım. Tip, kafa. Bir kulakları var. O da zaten bizim burada kulaklığa ihtiyacımız yok yani, kulaksız köpeğe. Değil mi? Gel kızım, gel. Çünkü kulak dağda işe yarıyor, kesik olması. Ve burada ihtiyacı yok. Estetik olarak güzel olur mu? Olurdu. Arkadaşlar görüyorsunuz vücutlarını. Bunlar böyle. Zoro da aynı şekilde. Bu da Zoro'nun yeğeni biliyorsunuz ki. Yani kaslı köpekler. Bir de döşü bayağı aşağıda olan köpekler. Gece mesela öyle bir köpek kızım. Gördüğünüz gibi. Yani boyu da yerinde. Gecenin salı çok güzel mesela. Salına ben hastayım. Güzel kızımın. Kuyruğu normalde simit yapar gezer. Hani şu şekilde. Gece Sultan. Güzel benim kuşum. Gel kızım. Gel şöyle benim. Dur kuşum. Gel kuşum. Gel. Hiç sevmiyor öyle gelmeyi. Ben öyle yetiştirdim. Çünkü herkes mıncıklamasın diye. Koşsun gelsin. Gel kızım. Gel. Gece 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 gece. Bak şimdi hemen bir şey veriyormuş gibi. Böyle arkadaşlar. Kulaklarını kessek daha güzel görünecekti. Şimdi kulaklı köpek, kulaksız köpek fark ediyor. Bunun bir de çoğu insan yani şu şekilde fark ediyor. Kulakları büyük olduğu için yalpalıyor böyle. Kulağı kesince buradaki deriyi de alıyorsunuz.
Şöyle dur kızım. Dur bir seni kameraya göstereyim kız. Abi hiç sevmiyor şeyi. Bakın şöyle arkadaşlar. Kulaksız halimiz bu. Bir tanesi şey diyor. Abi kulaksız olsaydı kangal da kulakları var diye hiç benzemiyor. Lan dedim oğlum kendine gel. Bir kaldıramadı ki kuyruğu. Bir kaldıramadı ki kuzum. Dur. Kaldır kuyruğunu. Gel, gel. Gel o zaman gel. Gel hadi. Gecenin boyunu göstereyim size arkadaşlar. Boyumuz bu. Bu ben e, bir doksan boyundayım. Bu da benim güzel kızımın boyu. Gel gece. Gel bir yakın kadrajı alayım kızımı. Şu kulakları da kapatayım. Şöyle bir boru kafayı görsünler. Gel kızım. Şöyle bir diş de göster. Dişleri de dur. Dur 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 babacığım dur. Dur. Dur baba kurban olsun dur. Şöyle yakın al. Dur kızım. Sen hiç sevmiyorsun ele gelmeyi. Benim güzel kızım arkadaşlar. Çok sert bir dişi. Neler yapabileceğini ben gördüm başka köpeklere falan. Bir dışarıda yaban olsun. Telefon gelince video yarıda kesildi. Bu bizim Sivas. Bu benim zarım. Dünyalara değişilmeyen zarım ama bu benim küçük kızım Daisy. Bunlar bizim av köpeklerimiz arkadaşlar. Bunlar bizim ördekçilerimiz. Birbirlerine giriyorlar. Gece hanımla hiç anlaşamıyor. Şşş, tamam kızım. Tamam. Gece. Kim o gece? Gece kim o? Ha? Ha? Süppe. Ne istiyorsun benim kızlarımdan? Bu cadı arkadaşlar. Daisy doğum yapacak. Bu da kızana geliyor. O yüzden istemiyor <laughs> Daisy'nin doğum yapmasını ya da kızana gelmesini. Kızana, Daisy kızandayken de Daisy'ye bayağı bir saldırıyordu. Küçük hanım istemiyor işte, biraz kıskanç. Bir de baskınlık var. Başka köpeklerin kızana gelmesini, doğum yapmasını biraz istemiyor sanki. Öyle hareketleri var. Benim kızımın biraz kıskanç. Bu benim oyuncak Bubble. Bu da av köpeği. Ama Bubble dünya tatlısı, gel Bubble. Hava buz gibi arkadaşlar. Eksi beşe uyanıyoruz her sabah, eksi altıya. Bak buz yiyorlar. Şimdi sularını tekrar dolduracağım. İçeride su kaynatıyorum. Bu da bizim şampiyon baba. Gel. Gel Zoro gel. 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 Gel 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 gel. Babayı bilen bilir zaten. Gel. Heh. Karalı kocalı. Kızana gelsin yine eşleşecek.
Yecoş'la Zoroş. Aynı kanlar. Bir gecenin annesi farklı kandan. Gecenin annesi de güzel bir kangal köpeği. Ama dediğim gibi gecenin annesinin annesi kangaldı, babası da kangal ama işte kime göre neye göre. Kimisi diyor şöyle, kimisi böyle. Biz geceyle Zoro'dan çıkan yavruları gördüğümüz için sıkıntı yapmıyoruz kendimize. Çok şükür hepsi yani kim ne derse desin ama herkesin gözünde iş yapan, yabaniye düşkün, fenotip olarak da kangal köpekleri. Neyse arkadaşlar, kısa bir bahçe videosu olmuş oldu. İzlersiniz, beğenirseniz beğenin, yorum yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. Tabii bazı kişiler var haddini aşacak yorumlar yapıyor. Yapmasınlar. Çünkü saygı bittiği yerde saygısızlık yapmak istemiyorum kimseye ama yapılır yani. Sıkıntı yok.